İlginç bir program. Yani bir e, şey olabilir. Uzun vadede bir ilginç bir yere evrilebilir gibi geliyor. E, blockade labs nokta com diye bir internet sitesi. Yaptıkları şey arkadaşlar, H D R I üretiyorsunuz aslında. H D R I promptla H D R üretiyorsunuz. Yani nasıl ki Midjourney e, illa kurcalamışsınızdır veya DALL-E tarzı bir şey. E, nasıl ki yazıyoruz işte bana kırmızı araba yap işte falan gibi e, ve yapıyor size. Aynı mantıkla burada da bir dünya oluşturuyor. H D R I oluşturuyor. H D R I biliyorsunuz e, şeyde üç boyutlu sahnelerimizde aydınlanma kaynağı olarak kullanabiliyoruz. Henüz e, H D R veya E X R formatında, yani otuz iki bit formatında bir şey vermiyor. Yani henüz J- JPEG formatında, yani sekiz bit formatında bir şey veriyor ama e, bunun yani nereye evrilebileceğini hayal edince insan heyecanlanıyor. O yüzden ben bir göstermek istedim size. Ücretsiz şu an tamamen. Blockade labs nokta com'a girip Conjure World dedim. Direkt öyle bir buton çıktı, ona bastım. Ve direkt bakın şöyle bir bize bir H D R I oluşturmuş. İşte, e, şey yapamıyorsunuz. Hani üç D olarak içinde dolaşamıyorsunuz. Sadece hani rotate ve zoom in zoom out yapabiliyorsunuz. Ee, üç D bir dünya değil yani bu. üç D bir dünya olduğu hali de çok ilginç bu arada bir düşünce. Hani onu direkt e, tek bir promptla üç boyutlu bir dünya oluşturabilmek de çok çılgın olurdu. E, ama H D R I oluşturabilsek bile, yani işimize yarayan bir H D R I oluşturabilsek bile çok çılgın olur bence. Bir e, indirip deneyeceğim bir üç D sahneye koymayı bu arada bunu. Ama göreceksiniz ki hani mesela işte Polyhaven'dan indirdiğimiz veya e, herhangi bir e, H D R sitesinden indirdiğimiz bir H D R kadar kaliteli bir sonuç vermeyecek. Zaten e, henüz orada değil yani. Henüz experimental bir şey. Zaten ücretli <laughs> olmadığından belli, değil mi? Direkt giriyorum, conjure diyorum, kullanabiliyorum. Yani henüz biraz e, deneme aşamasında gibi. Ama dediğim gibi yani aklımızda canlandırmak adına çok ilginç bir şey. Mesela burada bakın, şurada bir prompt e, şeyi var. dört yüz yirmi e, har, e, şeye kadar, harfe kadar yazabiliyoruz gördüğünüz gibi. Buraya bir prompt yazalım. Mesela işte Mars Sunset yazdım. Mars'ta gün batımı. Ve biraz bekleyelim. Bize nasıl bir şey oluşturacak bakalım. Dediğim gibi aynı Midjourney gibi, işte DALL-E gibi prompt ettiğim şeyle bize bir sonuç, bir imaj oluşturacak. Yani zaten oluşturduğu şey yine bir imaj, bir üç D bir şey değil. Birkaç tane şey deniyorum bu arada size göstermek için. Spline A I e, gibi ilginç şeyler var, e, olaylar var. E, onlara biraz bakıyorum. E, henüz e, beni şeye kabul etmediler. <laughs> Promptla oluşturabilme şeyine. Waitlist'teyim hala. Bekleme listesindeyim. Dolayısıyla henüz onu gösteremiyorum ama e, onda da alınca göreceğim. Yani onda da direkt promptla üç D bir şeyler üretebiliyorsunuz. Yani yazarak, textle, yazıyla Direkt üç D bir şeyler üretebiliyorsunuz. Bayağı ilginç şeyler oluyor yani. Ee, evet mesela süper şeyde bir şey aslında solid bir şey de olmadı. Biraz eciş bücüş bir e, hali var ama yine de ilginç, e, gördüğünüz gibi bir şey oluşturdu bize. Farklı tarzlar seçebiliyoruz. Mesela e, atıyorum oil painting diyelim, bakalım ne olacak. Yani yağlı boya tarzında dünyayı oluştur desek ne olacak? Ha, generate'e basmadım. Yine bekliyorum biraz ve e, sonucu indireceğim bu sefer ve şeyde deneyeceğim. E, Max'in içine atmak deneyeceğim. Ne olacak? Bu arada bu e, ilk denememde daha e, solid, yani daha böyle hakikaten zemini düz bir <laughs> dünya oluşturmuştu. E, bu biraz daha yamuk yumuk oldu neyse. <laughs> Sesinizde eski heyecan yok demiş İsmet Ünlü. Yorgunum arkadaşlar bugün ya. Biraz e, şeyim, yoruldum. <laughs> Evet, hiç alak. Bak mesela bu galiba şeye e, falan yazıyor ha. E, hakikaten Midjourney'e yazıyor galiba <laughs> bizim şeyimize. Oil Painting Mars Sunset diye. Garip bir şey oluşturdu bak bu sefer. Daha kullanabileceğimiz bir şey oldu. Ha, şurada Sky varmış. Farklı bir Evet, son kez daha deneyelim. Artık ne çıkarsa onu bir download edip e, şeye koyacağım. Max'in içine koyacağım. Biraz yorgunum ya İsmet. Vallahi bugün bilmiyorum, sabah uyandığımda bir şeydim. Ee, böyle sersem gibiydim. Bilmiyorum, dün bir dün başladı bu yorgunluk. Dün bir garip bir rüzgar vardı. Lodosvari bir şey vardı galiba. Ters bir rüzgar vardı. Biraz kafamı döndürmüştü. O biraz e, şey yaptı beni galiba. Dünden beri bir böyle garibim. Haftaya bomba gibi gelirim, merak etmeyin. Biraz dinleneyim. Ee, evet, biraz daha en azından H D R kullanabileceğimiz en azından bir şey e, çıkardı bize. Tamam. De, e, gördüğünüz gibi denedik, işte generate dedik, oynadık mı oynadık, remixleyebiliyoruz. Yani bir daha hani bunu dene diyebiliyoruz falan. Neyse, download diye buton var burada. Buna basalım bakalım. Download dedim. Masa üstüne indir diyorum. Max'in içine geldim. Bir tane küre ve zeminden oluşan bir sahnem var gördüğünüz gibi. Bunları sıfıra sıfıra alalım. sekize bastım. Ee, biliyorsunuz Environment and Effects menüsünü açıyordu. Buraya tıkladım bir kez none yazan yere. Corona Bitmap dedim ve M'ye basıp malzeme editörünü açıp masa üstünden şunu aldım bakın. Yani oluşturduğumuz H D R I'yi indirdim. Şöyle buraya da alabilirim. Gördüğünüz gibi normal bir şey. H D R I bu bildiğimiz. Nasıl kullanıyorsak diğer, diğer indirdiğimiz H D R'lerden. Ve sahnenin etrafına yerleşiyor. Tabii dezavantajı ne? Demin dediğim gibi bu bir JPEG. Yani e, indirdiği şey JPEG formatında. Bu e, otuz iki bit bilgi taşımıyor anlamına geliyor, değil mi? Yani e, bakalım buradan da. Evet. Evet, aynen gördüğünüz gibi formatı JPEG olan bir şey bu. Dolayısıyla hani güneşin gücünü, gerçek gölgeleri bize veremez. Bir render'a basalım bakalım ne görüyoruz sonuç olarak. Evet, yani küremin üzerindeki yansıma anlamında tatlıyım, değil mi? Yani bir şeyler görüyorum bakın etrafta, bir gökyüzü. Yani bir fikir var aslında orada. Biraz kürenin reflection'ını arttırabiliriz belki. Evet, gördüğünüz gibi etrafı gayet güzel bir şekilde yansıyor, görebiliyoruz. Fakat bunda da mesela tam o e, gerçekçi sonuç yok. Neden? Çünkü bakın şu e, patladığı, yani güneşin patlamasını beklediğim yerler e, hala silik görünüyor. Çünkü buradaki dediğim gibi so- sorun otuz iki bit bir e, data değil bu. sekiz bit bir, da, bir data. Yani e, en parlak pikseli bir parlaklığında, değil mi? Yani beyaz renkte. Beyazın daha üstünde bir renk bilmiyor. Dolayısıyla güneşin gücünü bize yansıtamıyor ya da veremiyor. Mesela gölgelerimizden de bunu anlayabiliriz. Alttaki gölgelere bakın. Hani böyle çok yönlü, atıyorum bu objenin gölgesi bu tarafa düşmüş gibi bir şey göremiyorum. Dolayısıyla henüz e, otuz iki bit imajlar üretmese de bunu bence bir yakından takip edin. Ben de yani gördüm, baktım, e, yakından takip edeceğim bu teknolojiyi. Size de duyurmuş olayım <laughs> diye gösterdim aslında. Yani Mücahit Yıldırım selamlar hocam demiş. Selamlar. Mehmet Altun ZBrush'ta yaptığım propları renderlamak için on numara bir siteymiş demiş. Ya evet ama işte içine koyamıyorsun. Hani henüz öyle bir şey yok. İçine koyup render alma yok. Ama yani eminim o yönde ilerleyecek. Yani yaptıkları şeyin amacı biraz aslında skybox üretmek buradaki amaç. Yani H D R I dediğimiz şey bizim biraz daha e, daha realistik işte Corona render tarzı veya işte Redshift tarzı. Bu arada Redshift'e bayağı geçiş yaptım. Geçen bahsediyordum size de. Hakikaten artık Redshift'te çalışıyorum yani. Güzel, bayağı da hoş ya bu arada. E, biraz onunla ilgili de birkaç tutorial gelecek yakında.